Merhaba dostlar. Yeni bir kargo açılışıyla karşınızdayız. Kargo açılışımıza geçmeden önce sizlerden ricam şu kanala bir abone olun kardeşim ya. Gözünüzü seveyim, elinizi atın oraya bir abone ol yazın. Ne olacak yani, ne kaybedersiniz? Para almıyorlar, bir şey almıyorlar ya. Videoyu da izliyorsunuz abi. Bir de like atın be kardeşim. Yani beğenmeseniz de beğendik deyin geçin yani. Bunda bir kaybedilecek bir şey yok. Biz de az motive olun. Vay bu olan ne beğenilmiş deyip hemen bir sonraki videoya geçiş yapalım yani. Evet. Bu şekilde sizlerden taleplerimizi kısaca ilettikten sonra kargomuzu açıyoruz. Bakalım kargomuzdan ne çıkacak. Bugünkü kargomuz bizlere Matruşka Yayınlarından geldi. Matruşka Yayınları e, oldukça dinamik, kaliteli, özenli bir yayın evi. Matruşka Yayın Evi'ni Bünyamin Ayvaz dostumuz oldukça güzel eserlerle birlikte nitelikli bir yayın evi. Şimdi bu yayın evinden çıkan dört kitabı tanıtacağım size. Bakalım bu dört kitap hangileri? Birincisi Birgül Temur yazarımızın Yitiğin Adı Yok isimli çalışması. Hakikaten kapak güzel ya. Şu kapağa bir bakın abi ya. Ne kadar güzel. Hemen yine arka kapak yazısına bakıyoruz. Birgül Temur. Bu kitapta bizi boyaları yer yer dökülmüş eski bir otobüsle kasabalar arası yolculuğa çıkarıyor. Loş ışıklarını aydınlattığı müstakil evlerin, eski dükkanların içinde yaşanılan öykülere bir yanılsama olarak eşlik etmeye, yaşantıların seyrine dokunmadan ince sızılara, birikmiş isyanlara, terk edilmiş umutlara şahit olmaya çağırıyor. Yolculuk bittiğinde kendinizi ön koltuğa yaslanmış camların ötesindeki incir ağaçlarına uzun uzun bakarken bulacaksınız. Ne güzel bir arka kapak yazısı ya. <laughs> Hakikaten şiir gibi gözümde canlandı yani. Arka kapak yazısı böyle olmalı abi. Bazen arka kapak yazısı bakın ne kadar güzel, okuması kolay, e, puntoları büyük, fazla kalabalık değil. Rahatça okuyorsun, kitap hakkında fikir sahibi oluyorsun. Bazen burası böyle baştan başa küçük puntolarla dolduruyorlar. Okusan okuyamıyorsun, konsantre olamıyorsun, kitap hakkında kafan karışıyor. Biraz böyle yalın olmalı yani, böyle kısa cümlelerle yalın. Bak ne güzel kitabın atmosferine ben daha kitabı açmadan girdim yani. Tebrik ederim editör arkadaşı burada. Harika bir arka kapak yazısı kaleme alınmış. Matruşka Yayınları'nın onuncu kitabı öykü dizisinden ikinci eser olarak yayınlanmış Yitiğin Adı Yok.
Birinci baskısı Haziran iki bin yirmi dörtte yapılmış. Yayın yönetmeni Bünyamin Ayvaz, editör Serdar Gün, kapak ve mizanpaj Bünyamin Ayvaz tarafından yapılmış. Son okuma da Rıza Özgür Yıldız tarafından icra edilmiş. Yitiğin Adı Yok. Birgül Temur. Yazarımızı bir tanıyalım. Gaziantep doğumlu olan yazar ilk, orta ve lise eğitimini Gaziantep'te tamamlamıştır. Edebiyat ortamı, Hece Öykü, Mahalle Mektebi, Yedi İklim, Hayal Bilgisi, Edebice gibi çeşitli edebiyat dergilerinde öyküleri yayınlanmıştır. İki çocuk annesidir. Yazarımız kitabını yayınlamadan önce Türkiye'nin birçok seçkin kalburüstü dergisinde öykülerini yayınlatmış. Ondan sonra kitaba giriş yapmış. Ondan sonra edebiyat dünyasında eserlerini kitaplaştırma gereği duymuş. Bu hakikaten takdir edilecek bir tavır. Niye? Çoğu arkadaş, çoğu genç, çoğu hevesli edebiyat meraklısı arkadaşımız ne yapıyor? Hani öyküleri yazıyor çala kalem, hemen yayınlatayım diyor. Demlendirmek lazım. Böyle dergilerden editörlerin onayını almak lazım. Edebiyat çevrelerini ismen tanıtmak için kendini e, böyle kaliteli dergilerde göstermek lazım. İsmini belirginleştirmek lazım ki ondan sonra kitabın bir karşılığı olsun. Güzel bir yaklaşım sergilenmiş. Tebrik ediyorum. Yazarımız kitabını sevgisini ve merhametini benden esirgemeyen anneme ve babama diyerek ithaf etmiş. Kitabı açar açmaz Kırk Boğum adında bir öykü bizi karşılıyor. Öykülere şöyle bir bakıyorum. Dörder beşer sayfalık. Açtık rastgele herhangi bir paragrafı okuyacağız. Bakalım edebi lezzetimizi alabileceğiz mi? Hepsi korkudandı. Kendi yazgımı bir başıma yaşayamayacak kadar korkaktım. Senle birlikte var olan cesaretimi de kaybettim. Hayat dev cüssesiyle beni ezerken sen hep elini uzatacaksın sandım. Verdiğin sözler diktiğimiz kuleden birer birer düşerken kafamdaki vehimle içimdeki acı çarpıştı durdu. Çizdiğimiz kalın çerçeveli resim yalancı bir gülümsemeyle bize bakıyordu şimdi. Çok güzel, hoş, akıcı, anlam kopukluğu barındırmayan ve derin manaları hissettiren üslubunu da bu okuduğumuz kısa pasajda bile belli etti. Nitelikli bir çalışma olduğu belli. on altı. on altı öyküden oluşuyor kitabımız. doksan altı sayfa. Öykü meraklılarına bu öykücülük adına ortaya koyan çalışmaya omuz vermeye davet ediyorum. Okumaya davet ediyorum.
Sıradaki kitabımız eleştiri dalında bir kitap. Gülhan Tuba Çelik. Kitaplar Üzerine Bir Kitap. Kitaplar Üzerine Bir Kitap. Güzel, ironik çağrışımlar barındıran ve derin manalar içeren, aynı zamanda içeriğin mahiyeti hakkında da bilgilendiren bir isim olmuş. Matruşka Yayın Evi'nin bir mottosu var. Yayın Evi'nin kitabının her ilk sayfasında açtıkça insan mottosuna yer verilmiş. Kitaplar Üzerine Bir Kitap, Gülhan Tuba Çelik'in eleştiri alanında ortaya koyduğu bir eser. Matruşka Yayın Evi'nin yirmi altıncı çalışması, Ocak iki bin yirmi beş tarihli. Bünyamin Ayvaz'ın yayın yönetmenliğinde ve Serdar Aydın'ın editörlüğünde oluşturulmuş bir eser. Arka kapağa bakalım. Kitaplar Üzerine Bir Kitap, edebiyatın çok yönlü doğasını keşfetmek isteyenler için hem teoriyi hem de pratiği ustalıkla bir araya getiriyor. Yazıyı anlatıya, kurguyu gerçeğe, retoriği düşe dokuyarak adeta bir potada eriyen metinlerin ince detaylarını işliyor. Bu kitap, okuru yalnızca edebiyatın katmanlı dünyasında bir yolculuğa çıkarmakla kalmıyor. Aynı zamanda anlatının gücünü, insanı etkileyen derin bağlamları ve sözcüklerin yankılarını anlamaya davet ediyor. Kitapların yalnızca okunacak metinler değil, aynı zamanda hissedilecek birer yolculuk olduğunu hatırlayacak, farklı perspektiflerin keşfine kapı aralayacaksınız denmiş arka kapak yazısında. Kitaplar üzerine kitap okumaya hakikaten ihtiyacımız var. Neden? Çünkü kitapları okuyoruz, okuduktan sonra koyuyoruz rafa, yeni kitap okuyoruz. Kitaplar üzerine yeterince düşünmüyoruz, yeterince kafa yormuyoruz, yeterince içeriğini eleştirel gözle bakmıyoruz, incelemiyoruz. Ama Gülhan Tuba Çelik bu çalışmasıyla bizim bu eksik yönümüzü gidermiş ve okuduğu, incelediği, araştırdığı kitaplar hakkında derinlemesine analizlerini bu eserinde bir araya getirmiş. Kitaplar hakkında, kitaplar üzerine böyle kitapların çoğalması önemli bir misyon yükleniyor diye düşünüyorum.
Gülhan Tuba Çelik yedi Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz Kırşehir doğumlu. iki bin dokuzda Selçuk Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği, iki bin on sekizde Anadolu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümlerinden mezun oldu. Yüksek lisansını Dumlupınar Üniversitesi'nde Eğitim Yönetimi ve Teftişi alanında yaptı. iki bin on birden beri İstanbul'da öğretmen. iki bin on sekizde yayınlanan ilk öykü kitabı Evsizler Şarkı Söyler, Fakir Baykurt Öykü Ödülü'ne layık görüldü. İkinci öykü kitabı Onlar ve Köpekleri iki bin yirmi birde, ilk romanı Kafandaki Ağaçlar iki bin yirmi üçte yayınlandı. Ayrıca iki bin yirmi yılında Frida Kahlo'ya dair biyografik inceleme kaleme aldı. iki bin on altı yılından beri emek verdiği yetmişi aşkın kitap inceleme yazısı Türk Edebiyatı, Dünya Bizim, Hece, İtibar, Postöykü, Başka Dergi, Mahalle Mektebi, Dergah, Parşömen Sanal Fanzin, Edebiyat Burada, Litros Sanat, Mahal Edebiyat, Gazete Duvar ve Varlık gibi dergi ve dijital edebiyat platformlarında yayınlandı. Evet, Gülhan Hanım edebiyata kalemiyle, kurgusal metinleriyle hizmet eden bir yazar. Öyküleri, romanlarıyla, biyografik çalışmalarıyla ve bununla da yetinmeyip sırada edebiyatın içinde bir öğretmen ve başka kitaplar hakkında da bizi düşünmeye yönlendiren bir eleştirmen kimliğiyle çok farklı, çok değerli kimliklerle karşımıza çıkıyor. Burada ele aldığı birçok çalışma var. Kitaplar hakkında yapmış olduğu değerlendirmeler dörder, beşer sayfalık bir hacme sahip. Yani çok uzun, çok e, yorucu değil. Bu şekilde he, kısa tutması ve kitaplar hakkında değerlendirmeleri, analizleri çok e, yoğunlaştırmadan, okumayı zorlaştırmadan ele alması bence tadında bırakması güzel olmuş yani. Her denemede hemen hemen bir dergide yayınlanmış. Deneme ve bu eleştirilerinin en sonunda da her eleştirinin sonunda o eleştirinin hangi tarihte, nerede yayınlandığını da belirtmiş. Edebiyat üzerine, kitaplar üzerine yeni yol haritaları, yeni maceralar açmak için güzel bir kitap. Şimdi ben bu kitabı okuyacağım. Bu kitabı okurken de bu kitabın bahsettiği kitaplardan ilgimi çeken, radarıma giren, benim ilgi alanıma hitap edebilecek mahiyettekileri seçip Onları okumaya yönleneceğim bu sefer. Bu tür kitapların bir faydası da bu. Bizleri farklı okuma mecralarına sürükleyebiliyor. Buradan okuduğum ve merak ettiğim kitapları okuyarak değişik yazarlarla da tanışma imkanını bu vesileyle edineceğim. Sıradaki kitabımız Emre Çelik'e ait. Muhtar. Çok acayip, farklı, film afişi gibi müthiş bir kapak var ya. Baktım ilk anda şok oldum. Böyle e, harflerin arasına o resmi o şekilde yerleştirebilmek, böyle bir imge yoğunluğunu hani verebilmek kolay bir şey değil. Çarpıcı bir kapak. Özenli bir çalışma. Hakikaten değişik yani. Böyle bir böyle çalışmaları ben çok sık rastlamıyorum kitap kapağı olarak. O nedenle Emre Çelik'in bu kitabına kapağı yapan Bünyamin Ayvaz kapakla mizampajla ilgilenmiş. Hakikaten özenli bir iş ortaya koymuş. Editör Muhammed Durmuş. Düzelti Ahmet Çelik kitaba emek vermiş. Hemen arka kapağa bakalım. Hiç mi utanman kalmadı be? Koskoca adamsın, yazık günah. Sen bildiğin şeytansın. Kavat kısmının soyu kırık olur. Yiğidi çekemezmiş. Seninki de o hesap işte. Hala benimle uğraşırsın. Hop Mehmet Efendi, ağır ol bakalım. Benim dükkanımda bu denli konuşamazsın. Haddini aşma, ne yapacağımızı sana mı soracağız? Bu yaptığının manası bellidir. Ekmeğimize kastet, kastetmek istersin. Biz senin yaptıklarını beğendik mi? Dilekçeler, şikayetler, arkamızdan iş çevirmeler. Yaptıklarını sorgulamazsın da bizim kahvemize mi laf edersin? Defol kahvemden, sövdürme çarkına. El mi yaman, bey mi yaman? Göreceğiz. Korkundan şaşırttın iyice. Ama sana müstahak hepsi. Tüm foyan ortaya çıkacak. Oo. Tam bir yani Anadolu'da bir e, iki kişinin bir kasabada, köy kahvesinde tartışsa aynı bu üslupla, aynı bu şekilde tartışır. Yazar hakikaten yani müthiş bir diyalogta gerçekçiliği yakalamış. Daha arka kapaktaki bu ifadeler bile kitabın nedenli, özenli bir üslupla, özenli bir anlatım gücünü barındırdığını ispatlamış. Emre Çelik on yedi Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'un Üsküdar ilçesinde doğdu. Uzun yıllar Çengelköy'de yaşadı. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden iki bin on beşte mezun oldu.
Yüksek lisans eğitimini yine aynı üniversitede İslam tarihi alanında tamamladı. iki bin on altı yılında Bağcılar'da öğretmenlik serüvenine başlayan yazar edebiyat alanına ilgi duymaktadır. Özellikle roman, öykü ve şiir türlerinde çalışmalarını sürdürmektedir. Evli ve bir çocuk babasıdır. Muhtar. Matruşka'nın on sekizinci kitabı, roman dizisinden ikinci eseri, Kasım iki bin yirmi dörtte yayınlanmış. Emre Çelik kitabını annesine ve babasına ithaf etmiş. Birinci bölümden itibaren başlıyor kitabımız ve herhalde birinci bölümden başlayacak, herhalde beşinci bölümden <laughs> itibaren başlayacak hali yok. Burada bende bir anlatım bozukluğu oldu, kusura bakmayın kardeşler. yüz yetmiş üç sayfa ama bölümler de kendi içinde pasajlara ayrılmış. Güçlü diyaloglar olduğu belli çünkü hem tasvirler hem diyaloglar iç içe yoğun bir şekilde verilmiş sayfa düzeninden baktığım, anladığım kadarıyla. Ve arka kapaktaki bu ifade zaten beni direkt kitabı hemen aç da oku kardeşim, bırak videoyu, kitabı aç oku, o moda getirdi. Hakikaten e, üsluba, dile hakim bir yazar olduğu belli Emre Çelik'in kitabını ilgiyle, merakla okuyacağım. Sıradaki kitabımız İnanılmaz Zaman Yolculukları. Üçüncü baskı. Tematik bilim kurgu öyküleri. Kurgu alanında zaman yolculuğu temasını ele alan ve bu temayı geçmişe yolculuk, geleceğe yolculuk bağlamında kimi zaman akıl almaz organik yöntemlerle, bazen mekanik araçlarla, bazen bilişsel yollarla zaman yolculuğu teknikleri hakkında farklı içerikler barındıran bir kitap. Polat Onat'ın İnanılmaz Zaman Yolculukları. Ama şunu da söyleyeyim. Yani inanılmaz mı bilmem ama Polat Onat'ın da biraz artık zaman bakımından demode kaldı. Artık zamanı geçen bir yazar Polat Onat. Yani onu söyleyeyim. Niye? Ya bir adam bu kadar kitap yazar da kardeşim hiç mi böyle bir mevcut şartlarda böyle bir başarı elde edemez ya? Adamın kitabının sayısını bilmiyorum. Ya onu yazmış, bunu yazmış, bilim kurgu yazmış, şiir yazmış, roman yazmış, deneme yazmış.
Her şey yazmış ama hiçbir şey yazamamış, hiçbir başarı elde edememiş. Yani her alanda böyle üretmenin de demek ki bir zararı mı bu? Adam yemiyor, içmiyor, her alanda bir şey kalem, kalem oynatıyor, her alanda bir şeyler üretiyor ama bir iz bırakamıyor yani. Ben onun adına bu bakımdan üzülüyorum kardeşim. Sen bu kadar kendini heder etme ya. İlk kitabı bilmiyorum, yanılmıyorsam iki bin dokuzda çıkmıştı. Sene oldu iki bin yirmi üç. on altı yıldır tırmalayıp duruyor. Çabalayıp duruyor garibim. Bir şey de elde edemedi. Ya kardeşim anla. Bu yazarlık mesleğinden sana ekmek yok. Yani bunun için daha kaç tane başarısızlık daha elde etmen lazım ya? Hani insan yazar, bir iki kitap yazar, okur ilgi görmez, üç yazar, dört yazar, çabalar, bakar olmuyor, e, ilgi görmüyor, mevcut şartlarda bir yankı uyandırmıyor. Çekilir başka alanlara, başka mecralara kendini yönlendirir. Bu alanda olmuyor der, hani bırakır. Bu adamda böyle bir şey yok arkadaş. O da çok tuhaf yani, o bana ilginç geliyor. Kardeşim işte olmuyor. Yani zorlamana gerek yok. Hani okuyanlara da bu kadar eziyet etmenin manası yok. Şimdi bir, burada da işte Matruşka Yayınları, Bünyamin Ayvaz. Kardeşim iyi güzel bak bu kadar kaliteli eserlere yer vermişsin. Şimdi bir de bunların arasından Polat Onat gibi bir hani dinozor diyeceğim. Dinozora yani adam yıllardır yazıyor, çiziyor. Yer vermenin alemine ya bırak işte böyle işte kendi içinde gelecek vadeden ve e, taze yazarlara yer verin. Bu tür kişilere böyle prim verip de kitabını yayınlayarak yani okurun başına bela ediyorsunuz. Ama ne yapalım hani kitap edebiyat da böyle bir şey. Neden? İyiler olacak, kötüler de olacak. Yani hep iyi de olmaz. Anlatabiliyor muyum? Kötüler olmadan iyi kitapların biz lezzetini nasıl alalım? O işe o yönden de bakmak lazım. O nedenle Polat Onat'a bundan sonra tavsiyem, ya arkadaş bundan sonra benim karşıma çıkma. Hani kimin karşısına çıkarsan artık ben seni görmeyeyim mi? Yeter ya, vallahi yeter. Bunaldım. Ne bileyim kendine bir YouTube kanalı aç abi. Video yap. Kitap eleştirileri yap. O alanda kendini geliştir. Bak yeni nesil o tür şeylere ilgi de gösterir. Belki biraz böyle farklı bir üslup sergilersen orada belki bir ekmek çıkar kardeşim deyip bu videoyu da burada sonlandıralım. Herkese çok selam ve muhabbetle hoşça kalın.